Ha açmışım.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Hadi gidelim.
Sizlerle
Koş koş koş.
Roblox oynayacağız parkurlu. Allah Allah, ben burada nasıl geçeyim gerizekalı.
Malik gelirsin.
Gelmiş lan.
<laughs>
Şey, ge- geçebilmiyorum kanka. Türkçe konuş. Tü- Türkçe.
Tamam. Hadi bir, bir gittik ya. Şimdi git, gidiyoruz. Bu bu hapishaneden kaçıyoruz.
Tamam haydi. Arkadaşlar e, parkuru geçmeye çalışacağız. Haydi Hüseyin kanka. Nolla ay dikkat et, öl, ölmüştüm.
Yandı.
Lan geçeyim.
Arkadaşlar yandı.
Yok ki.
Şimdi koş koş koş. Ben benim yanındayım, sen neredesin?
Abi bir dakika.
Düğmeye bastım, kaçıyorum. Koş koş koş.
Polis beni yakalayacak.
Kaçıyorum.
Kaç kaç kaç.
Ben yakalamıyorum. Çok uzakta.
Efendim?
Çok uzakta. Ben bekliyorum seni.
Tamam tamam bak. Bekle bekle. O- Lan ölmüştüm az kalsın. Oğlum e, gitsene. Senin ben çekilsene.
Olur.
Vur sana vur. Lan,
Ne olur.
lan bu ki.
Bak beş söyleyeyim. Malik elleme elleme.
Lan,
Malik bir şey bir şey de sen yıkmaya geliyor.
kanka yardım et. Kanka yardım et. Lan buradakiler kim?
Yok. O yıkıldı.
Kim?
Önce, o önce sen yıktı, ben de onu yıktım.
Tamam çok güzel oldu. Heh, Allah'ın cezası. Aa, kanka ben yıkıldım, yıkıldım şimdi.
Niye bana? Bak niye ben de.
Geldi ki o. Haydi onu yerine.
Hı?
Onu yıksa, yıksana. Aha çok güzel. Kendi yıkıldı zaten. Kendi is, istetikinle. Lan gidelim haydi. Haydi bas Hüseyin. Yes.
Hadi koş.
Gidiyoruz. Bye.
Heh.
Brawl Stars oynuyor musun Hüseyin?
Paralar toplamayı unutma.
Tamam. Tamam haydi Hüseyin. Haydi.
Küreki kal.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çattık arkadaşlar. Bu sonra gideceğiz. Sen bunu YouTube'a paylaşacaksın değil mi?
Evet evet. YouTube'a paylaşacağım.
Benim ismimi biliyorsun değil mi? Malik Hüseyinov mı? Sıfır iki.
Evet. Evet biliyorum. Koş.
Zaten takiptesin. Lan ben burayı nasıl geçeyim bari?
Mübarek. Koş koş.
Mübarek, <laughs> mübarekim.
Koş yap.
Lan niye komiksin sen? Lan öleceğim arkadaşlar. Haydi şeyim bas bas bas.
Arkamdayım. Koş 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 yap.
Öleceğiz şimdi. Haydi gidelim.
Ay.
Lan vazgeçsin. He gideceğiz. Lan çok heyecanlı.
Koş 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 koş.
Lan paylaşacağız değil mi?
Kitlik.
Çok para kazanacağız YouTube'dan değil mi?
Evet, Zoro da oynayacağız. Bütün hepsini oynayacağız.
Evet, evet, evet.
Ay yakalandım. Yakalandım.
Ay, kanka,
Kanka sen de mi yakalandın?
kanka bir dakika ben öleceğim. Bu gerizekalı köpek beni takip ediyor. Lan oyun gitti. Ana ay yakaladı beni. Oo, çok kötü. Lan Hüseyin, çünkü bu gerizekalı köpek beni öldürmeye çalışıyor.
Bekliyorum. Bekliyorum.
Oo. Lan bu böyle. Ne sen okula ge- gideceksin değil mi?
Evet, okula giderken.
Allah'ın cezası beni itiyor beni.
Yine mi düştüm? Yine mi düştüm? Bekliyorum.
Bekle bekle zaten şuradayım evimin önünde. Çatım kanka hadi gel gel.
Bakayım hemen bekliyor. Geldin mi? Hadi koş.
Spora geleceğim. Geleceğim.
Oradaki yok. Bu, bu, bu.
Biliyorum.
Bastım, gidelim.
Na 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 na.
<laughs>
Ay
Ay düştüm.
tamam bekliyorum burada.
Düştüm.
Ee, tamam tamam bekliyorum. Haydi gel. Sen de
Geldim. Geliyorum.
tamam neredesin?
Hele bekle, bekle. Aklı. Görüyorsun mu beni? Arkandayım. Ha, ay gel şuraya.
Nasıl? Haydi haydi gidelim.
Hadi koş koş koş.
Benim niye itiyor? Ben benim hiç kim içti? Haydi gidelim.
Gerizekalı köpek.
Adam öldüm. Spor içmeden öldüm. Lan bu nasıl bir şey? Hüseyin çok heyecanlı değil mi?
Evet.
Hadi
Sarı sarı oynayacağız değil mi?
lütfen abone olun. Çok güzel oyun.
Evet.
Ay ölmüyoruz değil mi? Ay lan beni niye itiyor?
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Arkandayım.
Sonum.
Ay ölmeyeceğiz. Ay itti lan beni. Kanka ölsene ölsene ölsene.
Seni bekliyorum.
Tamam bekle. Sana görmüyorum ama neyse. Geliyorum. Ben parkurları geçeceğim ama senin yerini görmüyorum.
Orada bir insan var.
Hayır gördüm oradasın. Bir şey yapıyor.
Gerizekalı köpeke bak.
O kim lan onu? O kim?
Bilmiyorum. Böyle bir kötü kötü.
Çok komik bir video olacak değil mi?
Evet.
Neredesin ha?
Hadi şuraya koş.
Haydi şuraya gideceğiz. Bir açalım burayı. Heh, parayı ben götür ha. Şimdi bura bas ve bunu al. Bu benim.
Bastım.
De dur al.
Ya bu bu su oğlu da nasıl görüyorsun? Ben koşuyorum hadi.
Gitsene. Ben bunu
Geliyor mu? Arkamdasın mı?
Arkamda üçüncü sırada bir adam var. Lan ne yapıyorsun? Bu gerizekalı köpeğe bir şey söylesin.
Geliyor mu?
Geliyor.
Hadi git.
Zekalı köpek beni itiyor. Allah git git git.
Bir şey olmaz.
Ay, kaldım burada, gitseydin. Bir dakika geliyorum. Peki. Lan sen niye gittin? Kanka bu ki geldi. Lan gitmesene. Kanka buna bir şey söyle, öldüreceğim ha onu. Hı. Kanka şimdi ben gideceğim. Bak Allah ölmüştüm he.
Onu öldürdüm.
Eh, geçebilmiyorum. Ay. Aha geçtim.
Orada para var, gidip getiriyorum.
Bir dakika lan, anam öldüm. Ya ölmedim lan. Kanka şimdi bura var. Burayı kolay.
Bekle bekle beni bekle. Hadi koş koş koş. Koş yap.
Haydi haydi. Durma durma haydi. Geçeceğiz. Uy öl, ölecektim az kalsın ya. Aa, çok ölmek ölmek istemiyorum arkadaş be.
Hı hı.
Arkadaşlar. Nasıl geçeyim? Bir geçilmiş buradan. Arkadaşlar geçeceğiz. Aa, şimdi bir. Aa, şimdi bir tane şurası var. Aa, ben burayı açıyorum. Şimdi geçeceğiz şurayı. İkinciye gideceğiz. İkinci çok kolay biliyorsun değil mi?
Evet. Sen takip ediyorsun. Hadi git.
Aha şimdi açtım. Şimdi ikinciye gidelim. İkincisi var yok değil mi? Yok lan yoktu.
Evet o. Yukarıda. Yukarıda.
Evet yukarıda.
Yukarıda.
Şimdi biz burayı geçeceğiz. Ha, lan bu kadar da.
Beri.
Efendim gel gel gel.
Kolay mı? He.
Okula da hazırlanmıyor musun?
Hadi koş. Hayır hala yok. Hile yok.
Neden?
Hala yok.
Kanka, kolay ya.
Geçeceğim.
Çok kolay vallahi.
Şurada para var. Götürüyor mu paraları?
Ben, ben götürmüyorum ya. Parayı ne yapacağız sanki? Kanka
De bir şeyler götürebilirsin.
en kolay
Kanka bekle.
kısım.
<laughs>
En kolay kısım. Bir...
Altta düştü.
Kanka en kolay kısım. Ah, İkincide öldüm he. Kanka neredesin? Hatırladın mı sen? Kanka sen beni beklemiyorsun ki.
İkinci de.
Zaten basa basa gidiyorsun sen. Evet.
Aa, öldüm ben de.
Ben de öldüm.
Ben öldüm.
Lan ben niye ölüyorum sürekli? Lan biz burayı geçebilmeyeceğiz sanki.
Düz diyor.
Aha. Uy. Şimdi üçe geldik. Üç kolay diye düşünüyorum. Geçtim kanka, ben buradayım. Haydi gel. Gel lan. Hadi. Kanka.
Bir şey mi oldu? Kanka.
Nako, internetim gitti.
Gel. Heh, gel.
Alo?
Gel hadi.
İnternetim yok.
Ne oldu?
Gitti. Sen daha iyi. Kanka gel Brookhaven'a girelim.
Kanka sana bir şey söyleyeyim. Kanka ben okula hazırlanıyorum. Gelince oynarız bol bol, tamam mı?
Brookhaven oynayaktan ne olur? Her saniyemiz.
Kanka çünkü benim okul var. Okula hazırlanıyorum. Kanka,
Ya ben Brookhaven'a başladım.
kanka bir dakika. Ee, ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben okula gideceğim. Ee, evime gelince ben sana söylerim. Tamam mı? Ben yemek yemeye gidiyorum. Ama ben sana ararım.